Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube Simulator'dayız. Evet arkadaşlar, bugün bir yanımda biri yok. Genelde ya yedi S X olurdu ya da ablam olurdu ama artık kimse yok. Yani ablam burada da artık Roblox oynamıyor. Arkadaşlar yedi S X'ler de direkten böyle başka yerlere gittiler, tatillere, internet çekmeyen bir yere. O yüzden görüşemiyoruz. Hemen arkadaşlar ben güncellemelere başlayayım. Bir de arkadaşlar tipimi değiştirdim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Müzik. Müzik yerinde böyle bir yer var. Make a Song diye bir yer. Burada şarkı çalıyorsunuz, size para veriyor. Ben o kadar parayı orada kazandım. Eşyaları falan o parayla aldım. Ay, takipçileri bile oradan aldım. Yukarıdaki takipçi sayısı, video izlenme sayısını falan. Bir de arkadaşlar benim stüdyom. Gelmiştik ama. Göstereyim. Yine de. Böyle bir stüdyom var. Neyse arkadaşlar, hemen gelişmeye başlayalım. Önce kamera falan alacağım yeni. Yani daha da Instagram kamerası, kamerası çok fazla güzel değil. Ya, acayip diyoruz. Adam da çok güzel bir tane şey var. Onu ben kendi paramla beş kuruş alırım ya. Arkadaşlar. Hmm, böyle bir tane kamera var. Bu benim kameram dedik. Böyle taş bir kamera var. Taş kamerayla ben ne yapıyorum? yüz otuz iki teleskop var. Teleskopla uzakları mı izleyeceğiz biz? Çok X ray, ray kamera varmış. Dört, bu da benim paramı aşıyor. Hemen para geliştirelim o zaman. Ray kamerayı alacağız. Hedefimiz ray kamera. Evet arkadaşlar, böyle bilgisayara oturuyorsunuz. Oturamadım arkadaşlar. Ha, oturdum böyle çıkır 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 diye işlemleri yapıyorsunuz. altı milyon olacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bugün altı milyonuz. Bugün takipçi sayısında altı milyonuz. Evet, items yerine gidelim. Items'te benim backpack'imde bunlar çıktı. bir milyon abonesi, yüz bin abonesi plaketi ve kolalar falan. <laughs> Arkadaşlar böyle eşyalar falan alıyorsun. Burada tuvalet falan var. Neyse arkadaşlar, hemen böyle masalar falan var. Bugün benim hedefim yeşil yer almak. O zaman param yetiyor mu? Yetiyor. yüzde otuz yetmiyor. <laughs> Alamıyorum arkadaşlar. Ve böyle bir tane cookie'li bir yer var. Bir de bunu da alabiliriz. iPad ve cookie. Hi, burada bir yandan cookie yiyeceğiz, bir yerden de iPad'le bir şeyler izleyeceğiz. Ben bu, bu masaya bayıldım. Neyse. Önceki hedefimizi gerçekleştirelim ve o ray kamerayı alalım.
Bir dakika, ben doldurmadım diye diyorum. Bir de arkadaşlar şurada bir tane upgrade yeri var. Hemen bir tane upgrade yapalım. Bir. Bu kadar. on bin T L. Sakız. İşlem tamam. Oo, hemen böyle işlemi tamamlamaya çalışıyoruz. Ama on bir bin yaparak çok iyi yaptım. Baya bir para harcadım ama artık karestem zor doluyor. Evet. Artık tek koşuda tak tak yapınca bitmiyor. İstediğim de buydu. Bu da birazcık uzun oldu ama. Bak bu çok uzun oldu. Evet, tıkla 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 bitmiyor. Ha, tamam. Bitti. Ya hayır hayır hayır. Ben trade'ı kapatacağım yakında. Ama ben trade attığım için hmm, kapatmıyorum. Hmm, editing yapmak da zorlaştı. Hemen yapalım yapalım yapalım. İşlemi yapamıyoruz. O kadar fazla yapmışız ki. Hop, takipçiler fazla olmaya başladı böyle. Editing. Yine editing yaptık. Bıktım bıktım artık geçsin şu bela, bıktım. Heh. iki yüz art iki yüz bin takipçi arttı bir anda ya. Hücum etti takipçiler. Arkadaşlar burayı da buraya kameradan önce bazı kameralar almalıymışız, onu öğrendim. Yoksa benim kamera ve bilgisayar bu işlemden kalkamayacak. Hemen koş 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 koş. Ve bak. Evet. Buraya kamera dört yüz beş. Bu da teleskop. Arkadaşlar maalesef teleskop alacağım. Yapamam. Bu benim kaderimde vardı arkadaşlar. Hmm, yüz on. yüz on yaparız. Alırız. Arkadaşlar ne yapacağız teleskopla da ya? Teleskop ne yap? Teleskop ne alaka? Hah. Sen şıp diye doluyor. Neyse ki. Birazdan da şıp diye takipçiler çoğalacak. Ay, arkadaşlar bıktık. Her şeyi hedefleyince olacağı budur. Zaten biz bugünlük buraya kamerayı almayı hedefleyelim, o yeter. Hmm, hadi.
Hadi. Arkadaşlar altı bin oluyor muyuz? altı bin oluyor muyuz? altı bin oluyor muyuz? Ki oluyor muyuz? Olamadık. Olduk mu? Olamadık. Hmm. Olamadık ya. Aslında gram kaldı. altı bin olacağız. Aslında on binden önce veriliyor da. <laughs> Biz yine de şansımızı deneyelim. Şöyle yeni bilgisayar alabilirim ama daha fazla bekliyorum. Hadi. altı bin olunca bir tane plaket falan gelecek mi? altı bin plaket falan. Ya da başka bir şey. Hadi. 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 seksen altı, seksen dokuz, doksan, doksan dokuz ve altı bin. altı binde hiçbir şey olmadı. on binle veriliyormuş. Hmm. Hop. Neyse. on bin alamayacağız. Onu biliyoruz. Backpack'te vermedi aynen. Gold play button. Silver play button. Hmm. Of ya. Arkadaşlar bir de şeklim nasıl yeni? Evet, yeni şeklim güzel bence. Taç maç taktım kendime. Daha arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Ben Robux kullanmıyorum. Hepsini eventlerden topluyorum. Arkadaşlar devam. Yeni bilgisayarımızı alalım. Hayırlı uğurlu olsun, alacağız. Koş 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 koş. Bu değil mi? Bu muydu? Aynen. Kristal taper aldık. Aldık. Aldık mı ya? Ne aldık? Aldık. İki kez aldık. Arkadaşlar oyun mu dondu? Yoksa ben gerçekten mi iki tane aldım? Yok, hiç alamamışım. Arkadaşlar ne oluyor? Valla da katıldı. Ne oluyor? Ben hiç anlamıyorum şu anda. Ne oluyor acaba? Sorabilir miyim? Benim yüz otuz iki binim yüz otuz iki bin diyorum arkadaşlar. Ben de kafa bırakmadı oyun. yüz otuz iki milyonum nereden gitmedi? yüz yirmi milyonum daha doğrusu. Fakire niye düşmedim ben? Heh, fakire düştüm. Hop dik hop dik. Heh. Ünlem niye koymuşsunuz? Şu an aralarına koymaya çalışsam çok mu dar olur? Tamam arkadaşlar. Ben oradan seni sileceğiz. Özür dilerim. Seni de sileceğiz. Özür. Arkadaşlar hepsinden iki tane geldi.
Bunu koyduk. Bir de şu şu X-ray sandalyeyi mi koysak yoksa başka bir tane mi koyarız? Yere mi koyarız X-ray'i? Aynen, X-ray'i de şuraya koyalım. Aynen, şu masanın yanına. Ama çok mu masaya yakın olmalı? Masada insanlar yemek yiyemez. Tamam, şimdi oldu. Bunu arkadaşlar şurada bir tane sandalye atalım. Aslında bu yenisi ne olsun? Sen şuranın ol. Allah. Tamam. Yeni bilgisayarımız hayırlı uğurlu olsun. Tıkıt. Şimdi bakalım. Yeni bilgisayarımızı birazdan bakacağız. Ne kadar güçlü ve ne kadar güçsüz. Öğreneceğiz. Kameralar hakkında bir milyon gerçek. Arkadaşlar güzel film olur. Ben sevdim. yüz seksen altı bin. Şöyle birazcık daha oyun oynayalım. Çık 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 çık. Aa, kaybettim tekrar, neyse. Şeker yiyeyim. Şekeri yuttum. Neyse. Ayıcık alayım. Ayıcık alamıyorum. Oyunlar sahte, ben niye hala alıyorum? Da ellerimi yıktım. Neyse. Ee, balığımız falan var ama balığım, balık küremiz var ama balığımız yok. Yani boşa israf bence. Balık alalım ama almıyorum. Neden? Balık yok. Oyunda balık küresi var ama balık yok. Oyunun yapımcısı bir tane balık koymaya üşenmiş. Kocaman bunları yapmaya üşenmemiş, bir tane balık koymaya üşenmiş. Neyse biz devam edelim. X-ray kamerayı almaya çalışacaktık ama artık X-ray kameraya rüyalarda kaldı. Aynen. Bundan başka ne alabiliriz acaba, sorabilir miyim? E, items yerinden. Bugün ne alıyoruz? Tuvalet falan mı? Evet, kaç dakika oldu? on bir dakika olmuş. Hmm, televizyon alsak desek televizyon. Bugünkü hedef televizyon mu olsun arkadaşlar? Ne dersiniz, bugünkü hedef televizyon mu olsun? Abi ucuz bir şey seçmeliyiz. Ya da bir şey seçmeliyiz acilen. Yeşil duvar olmaz. Yeşil duvar duvarı alacak kadar falan param yok. iki yüz elli binim hiç yok. Cookie şeyini almaya çalışsak belki. Yani arkadaşlar benim acilen gelişmem lazım. Acilen. Bu bilgisayarı bütün paramı verdim. Olacağı budur.
Hadi bakalım devam. Arkadaşlar duvar tırmanabiliyor muyuz? Daha yeni gördüm. E bu bilgisayarın bende uçmayan hali var. üç yüz doksan dokuz mu? Bilgisayarı böyle havada mı uçurtuyor? Böyle bağlıyor. Bim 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 bir şey mi yapıyor? Acaba salonda yani o da kamera. Biz de kamera yaptığımız derken bilgisayara mı yükleniyor? Aklımda deli sorular. Hediye. Claim. Leaderboard'dan bakalım. E, server diyelim. Server'ın birincisi kimmiş? Acaba, acaba, acaba. Allah. Çok yukarı. Bir T M M D B. Ben onuncuymuşum. Onuncu olmak yani sıfırıncı olmaktan iyidir. Arkadaşlar bir de ayakkabılara bakar mısınız? Arkadaşlar birkaç gündür ayakkabıları böyle insanların. Ama ben böyleyim. Arkadaşlar benim eski kamera. Neyse. Şimdi şöyle geçelim. Bir şeyler diyor böyle challenge falan çek diyorlar. Um, like and service diyorlar. Like atın ve abone olun. Arkadaşlar onu benim yazmam gereken siz yazıyorsunuz. Neden? Neden? Lütfen nedenini alalım. Yok. Arkadaşlar yapamıyoruz. Tek başımıza böyle yapamıyoruz. Müzik yerinden almak gerekiyor. İnadına müzik yerinden almak gerekiyor. Hmm. Make and song yapmak gerekiyor ama onu da yapamıyoruz çünkü ben daha videoya başlamadan önce yaptım bir tane. Şu canavar artık verir mi ki? Merak ettim. Onu biz bulduk. Bize vermedi. Verir artık. Ver. Bak ben buldum bak. Buldum sana getirdim. Bak. Upgrade Store'da evet beş tokens var. Tamam. He beş tokens var. Biz sadece birini bulduk. beş tane bulacağız. Arkadaşlar bana bir yeni görev. Upgrade Store'dan o beşini de bulmak. Bana yeni görev. Birini bulduk. İkinciyi de bulmaya çalışacağız. Umarım buluruz. Bu, bu kısımda yok. Arkalara bakayım. Belki arkalarda bir yerlerde değil. O kısımda da yok. Belki gizli geçit dedi. Çıkıt. Burada böyle bir kamera var. Senin bir yerler falan çıkıyor mu acaba sorabilir miyim? Hani burada bir yerlerde bir gizli geçit falan olmalı. Yok ama.
Of arkadaşlar, sadece bir token bulabildik biz. Ve bir tokensi de vermiyor. Adam bırakmıyor. Hmm. Of. Arkadaşlar, bunu size gösterdim mi bilmiyorum ama böyle bir tane tokensi var ama tokensi alamıyoruz. Neden? Nedenini sorabilir miyim? Tokensi elimize alamıyoruz. Bunu alabiliyoruz ama bunu alamıyoruz. Böyle kucaklayacağız, götürecek miyiz? What? Rebat mı? Tokens bulun diyor. Bir tane tokens bulduk. Buralarda bir yerlerde bunun da düğmesi var mıdır arkadaşlar? Bakalım bakalım bakalım. Bakalım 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 bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım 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 bakalım. Yok yok yok. Niye bunun ilgisi yok? Ya niye sen ya kardeşim? Bir git. Bir git. Ana babana kavuş, bir git ya. Bir git ya. Bir git. Of. Arkadaşlar, stüdyomuza gidelim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Yok ya. Yapamadık. Poz veremedik. Neyse. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.